Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tahta, çapa, kılıç, kazma, kürek onları göstereceğim. Nasıl yapılıyor onları göstereceğim arkadaşlar. İlk önce çoğunda iki tane çubuğu üst üste koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra şimdi ilk başta küreği göstereyim. İki tane çubuk üst üste, sadece bir tane de üstüne ledin ağacı tahtaları koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra alalım biz bunu. Ondan sonra kazmayı göstereyim arkadaşlar. Çoğu zaman işimize en çok yarayan şey kazmak için, taş kazmak için falan arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi iki tane çubuk üst üste, üç tane tahtalar da yan yana. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka neyi göstereyim? Çapayı göstereyim. Çapada iki tane çubuk üst üste arkadaşlar. Ondan sonra sağa doğru da ledin ağaç tahtaları yan yana. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şimdi bir de ben baltayı da koyayım. Böyle işte arkadaşlar baltada. Seni de alayım. Ondan sonra seni de şöyle yapayım. Doğru ya, ben şey yapacaktım şimdi, kılıç. Arkadaşlar kılıç da böyle bir tane sopa, iki tane de ağaç. Bunu da alalım böyle. Şimdi başka ne kaldı? Onu da yaptık, onu da yaptık. Başka bir şey kalmadı herhalde. Bakıyorum şu anda. Arkadaşlar ben bir dakika videoyu durduruyorum, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar hepsini gösterdim ben herhalde. Birden zombi çıktı. Bir de abim geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Çubuk böyle işte arkadaşlar. Hepsini gösterdim. Böyle yapılıyor. Evet arkadaşlar, size yardımcı olabildiysem yani ne mutlu bana. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.